Arkadaşlar merhaba. 10. sınıf matematik dersimizin ikinci dönem birinci yazılı sınavının soru çözümlerini yapıyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Evet, ilk sorumuzda ABCD dörtgeninde AE, DE, BF ve CF açıortaylardır. BFC açısı yani F açısı şuradaki 120 derece ise AED açısı yani X ile gösterilen yer kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi tabii birçok yöntem var ama en genel olarak çözüm yöntemimiz şu olmalı. Açıları isimlendireceğiz. Çünkü eğer biz herhangi bir dörtgende açı sorusunda açıortay varsa isimlendirme yapmayı tercih ediyoruz. Bakın AA diyelim. Buradaki açılara BB diyelim. Buradaki açılar CC olsun. Şuradaki açılar da DD olsun. Öncelikle dörtgenin iç açıları toplamının 360 olduğunu bildiğim için bütün açıların, şu isimlendirme yaptığımız bütün açıların toplamını 360'a bir eşitleyelim. Yani 2A artı 2B artı 2C artı 2D eşittir 360 derece diyelim. Peki şimdi 120 dereceyi kullanalım. FBC üçgenine eğer bakarsanız üçgenin iç açıları toplamı 180'den şunu yazabilirim. Sol tarafa yazayım onu da. B artı C'nin hatta B artı C artı 120'nin 180 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla B artı C buradan 60 derece gelecektir. Şimdi biraz önce yazdığımız o eşitliğe bakarsanız B artı C 60 ise 2B artı 2C 120 derecedir. O zaman 2A artı 2D'nin ki 120'yi de sağ tarafa atarsanız eğer 360'tan 120 çıktı. 240 kalır. Bu durumda her tarafı da 2'ye bölerseniz A artı D'nin 120 derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim AED üçgenine. AED üçgenine baktığınız zaman A, D ve X'in toplamının 180 olduğunu söyleyebilirim. A artı D artı X eşittir 180 olmalı. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Biraz önce A artı D'nin 120 derece olduğunu bulmuştum zaten. O zaman X buradan 180'den 120'yi çıkarırsınız. X buradan 60 derece olur. Tabii ki başka yöntemleri de var. Hatta bu şekle özgü F açısıyla E açısının toplamlarının 180 olduğunu dahi söyleyebiliriz. Yani bu şekilde dahi bu kadar işlem yapmadan da yine X 60 derece bulunabilir. Yine farklı bir yöntem. Şunu da yapabiliriz.
A açısıyla D açısının toplamının yarısı F açısını verir. A açısıyla D açısının toplamının yarısı F açısını yani 120'yi verir. Bu durumda A ile D açısının toplamının 240 derece olduğu söylenebilir ki biz 2A artı 2D'nin 240 olduğunu daha önce bulmuştuk ki o kısımlarda zaten A artı D açısı olarak söylenebilir. X'e gelirsek de eğer A artı D'nin 240 olduğunu biliyorsanız o zaman onların yarılarını aldığınız zaman da küçük a ve küçük d açılarının 240'ın yarısı 120 derece olduğunu bulursunuz ki oradan da yine x'e 60 dereceye geçilebiliyor. Dolayısıyla birçok yöntem var ama ilk çözüm yaptığımız yöntem en genel yöntemdir. İkinci soruya geldik. ABCD yamuğunda AB paralel EF'ye, o da paralel DC'ye denmiş. DE uzunluğu iki tane AE'ye eşit. O zaman isimlendirelim. AE'ye K derseniz DE'ye 2K dersiniz. Peki DC uzunluğu 5, AB uzunluğu 11, EFX kaçtır? Şimdi burada da yine farklı yöntemler var ama bizim derste yaptığımız yöntemi kullanabiliriz. Örneğin yukarıdan aşağı doğru indiğimizi kabul edelim. D'den A'ya 3K kadar yol gittiğimde 5'ten 11'e 6 birimlik bir büyüme var. 6 artmış. Acaba K için kaç artar? 2 artar. Peki K için 2 artıyorsa bakın D'den E'ye giderken 2K kadar yol gidiyorsunuz. 2K için ne kadar artar? 2K için de 4 artar. Dolayısıyla 5, 4 artacak ve 9 olacak. Bu en pratik test çözüm yöntemi. Ama onun dışında tabii başka çözüm yöntemlerimiz de var. Örneğin paralel çekerek çözüm yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle bir şunları bir silelim. Evet. Şimdi biz yine tabii bu K'ya 2K olayını yine yazdık. Bakın burada C noktasından başlayarak AD'ye bir paralel çekebilirsiniz. Şöyle bir paralel çektiğinizde o zaman bu D, E buraları da isimlendirelim. K diyelim, T diyelim. D, E, K, C bir paralel kenar oluyor. E, A, T, K bir paralel kenar oluyor. D, A, T, C tamamı bir paralel kenar. Dolayısıyla 5 aşağı iner 5. Şurası da 5 olur. 10, tamamı 11'di. 6 kaldı.
Bu K'ya 2K oranı devam eder burada da. K'ya 2K diye. O zaman siz şunu yapabiliyorsunuz. Hatta buralara da M'ye 2M diyebiliriz. O zaman bunlar da paralel olduklarını biliyorum. Burada bir Thales uygulayabilirim. Ne diyeceğim o zaman? Ya da benzerlik de diyebilirsiniz. Şuraya A dersek eğer diyeceğiz ki bakın işin içine tabanların oranı girmiş. 2M'ye 3M, 2M'ye 3M eşit olmalıdır A'ya 6. M'lerin zaten bir önemi yok burada bakın. 2 katı 2 katı A eşittir buradan 4 gelir. Eğer A 4 ise bakın EF'nin tamamı 5 artı 4'ten yani X uzunluğunu yine 9 bulabilirsiniz. Herhangi bir yöntem yine burada kabul edilir. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda bir dik yamuk sorusu. ABC açısı 45 derece, DC uzunluğu 2 birim, BC uzunluğu 3 kök 2, alan ABCD soruluyor. Bir defa yamuk alanı. Yamuğun alanı nasıl bulunur? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 yaparsınız ki bu bütün yamuk sorular için ya da alan için geçerli. O zaman ne yapacağız burada? Bakın dik yamuk sorularını genelde ne yapardık? Bir dik çekerdik şöyle yukarıdan aşağıya doğru. Şöyle bir dik indirdiğinizde burası 45 derece 90, tepesi de 45 oluyor. O zaman 90'ın karşısında 3 kök 2 var. 45'lerin karşısında da 3 3 denk gelecek. Bu arada D, A, buraya da K diyelim. D, A, K, C bir dikdörtgendir. Dolayısıyla 3'ü sol tarafa, 2'yi de aşağıya indirebilirsiniz. Şimdi alan bulmak için yeterli bilgiye sahip miyim? Alt taban uzunluğu belli mi? Belli. 5. Üst taban 2. Yükseklik 3. Dolayısıyla artık alan hesapına geçebilirim. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 dersiniz. O zaman burası 5, 2 daha 7 oldu. 7 kere 3 21 bölü 2 sonucunu elde edersiniz. Dördüncü soruya geçtik. Bir paralel kenar sorusu. ABCD paralel kenarında ACB açısı 30, diklik var. DE AC'ye dik. BC uzunluğu 12, DE uzunluğu sorulmuş. Şimdi bir defa paralellikten dolayı siz şurada bir Z kuralı olduğunu söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla 30 dereceyi doğrudan buraya alabiliyorum. 30 ise 90 ise burası 60 derece oluyor. Paralel kenarın karşılıklı kenarları uzunlukları birbirine eşit. BC 12 ise AD de 12'dir. O zaman elinizde bir 30 60 90 üçgeni var ve 90'ın karşısı da 12. Eğer 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı da 6'dır dersiniz ve DE uzunluğu bu şekilde 6 birim 6 santimetre bulunabilir.
Beşinci soruya geçtik. Yine paralel kenar ve paralel kenarda bir alan sorusu. AF'ye K dersek eğer FC buradan 2K oluyor. Bu arada FEC üçgeninin alanı 4. FEC üçgenin alanı şurası 4 santimetre kareymiş. Alan ABC'de nedir? Şimdi alanın tamamını bulmaktansa alanın yarısını bulup 2 ile çarpmak veya 4'te birini bulup 4 ile çarpmak gibi yollara gidilebiliyor. Örneğin DEC üçgenine baktığınız zaman DEC üçgeni paralel kenarın yarım alanıdır. DEC üçgenin alanını bulursanız 2 ile çarparsanız tamamını bulabilirsiniz. Başka DAC üçgenine bakalım. DAC üçgeninde yine paralel kenarın yarım alanıdır. Yani DAC üçgeni alanını bulursak da yine 2 ile çarparsak paralel kenarın tamamının alanını bulmuş oluruz. Peki bu oranları kullanalım. Bakın AEC üçgenine bakın AEC 2K'ya 4 kadar alan gelmişse K'ya 2 kadar alan gelir deriz. Aynı zamanda DAEC'nin bir yamuk olduğunu eğer görürseniz o zaman yamukta köşegenler çizildiğinde sağdaki ve soldaki alanların birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 4 ise buraya da 4 diyebilirsiniz. Daha sonra K'ya 4 kadar alan gelirse 2K'ya 2 katı 8 kadar alan gelir diyebilirsiniz. O zaman DAC üçgenin alanı 12 oldu. 8, 4 daha 12. Yarım alan 12 ise tamamı 24'tür dersiniz. Veya DEC üçgeninin alanına bakın. DEC üçgenin alanı yarım alanda hatırlarsanız. O zaman 8, 4 daha 12. Yarım alan 12 ise yine bütün alan 24'tür. Yine bu şekilde söylenebilir. Altıncı soruya geçtik. Bir dikdörtgen sorusu. ACDE'ye dik, AC BF'ye dik aynı zamanda. AE uzunluğu 2 birim, DE uzunluğu 4 birim, EF uzunluğu kaç birimdir? Bir defa D'den köşegene bir dik indirilmiş, B'den köşegene bir dik indirilmiş. Bu köşegen uzunlukları birbirine eşit. Buraya 4 diyebilirsiniz. Sonra ayırdığı parçalarda, köşegenden ayırdığı parçalar da birbirine eşit olur doğal olarak. Eş üçgenlerdir bunlar. AE uzunluğu 2 ise FC uzunluğu da 2'dir. Peki X'e geçişi nasıl yapacağım? Bakın dikdörtgenin köşegenlerin dik olduğunu unutmayacağız. Dikten dik inmiş. Öklit var burada. 4 öklit bağıntılarındaki H'a, AE uzunluğu P'ye, EC uzunluğunun tamamı da K'ya denk geliyor. O zaman diyeceğiz ki H kare eşittir P çarpı K'dır. H burada 4. 4'ün karesi 2 çarpı EC'dir diyeyim ben. Şöyle EC uzunluğu.
Dolayısıyla siz 4'ün karesinden 16, 2 çarpı EC uzunluğu, EC uzunluğu buradan 8 çıkar. EC uzunluğunun tamamı 8 ise FC de 2 ise eğer o zaman X'e 8 eksi 2'den 6 santimetrelik bir uzunluk düşer. Dolayısıyla doğru cevap 6 santimetrede dersiniz. Evet, 7. soruya geldik. ABCD eşkenar dörtgende diyor. Eşkenar dörtgen sorusu. EC BC'ye dik. DE uzunluğu 5. EB uzunluğu da 13 santimetre. Şimdi eşkenar dörtgenin tabi bazı özellikleri var. Köşegenlerin dik kesişmesi gibi. Köşegenlerin açıortay olması gibi. Bir de köşegenlerden eğer birinin uzunluğunu biliyorsanız öteki köşegeni çizme eğiliminde olmalısınız. Yani C ile A'yı birleştirdiğinizde otomatikman ikisi birbirine dik olacak. Bir de köşegenler birbirini ortalıyor. Yani şimdi DB uzunluğu eğer 18 birimse o zaman bu 9 9 diye ayrılacak. Yani şu kısma 4 birim, geri kalan kısmında da 9 birim kalmış olacak. Peki. Şimdi şeye dikkat edelim. Yani şu köşedeki C açısının dik olmasına dikkat edin. C, E, B üçgenine bakarsak dikten dikilmiş, orada bir öklit var. Ben şu kısma H diyorum. O zaman ne diyeceğiz? H kare eşittir 4 çarpı 9 diyeceğiz. Öklitten H kare eşittir 36'dan H eşittir 6 çıkıyor. Yani şu C'den K diyeyim buraya. C'den K'ya kadar olan kısım 6 birim. H'ı 6 bulduk. Peki köşegenler birbirini ortalıyor muydu? Evet. O zaman KC uzunluğu 6 ise KA uzunluğu da 6'dır. Peki ne soruyor? Alan. Bir dörtgenin alanı, özellikle bir eşkenar dörtgense, yani köşegenleri dik kesişen bir dörtgen çeşidinden bahsediyoruz. Eşkenar dörtgen derken. Alanı nasıl hesaplanır? Köşegenleri çarpıp 2'ye bölmeniz yeterlidir alan hesaplamak için. Peki köşegen uzunluklarını biliyor muyum burada? Biliyorum. Köşegenlerden birinin uzunluğu DB uzunluğu 18. Diğer köşegen uzunluğu 6 6 daha 12. O zaman ben köşegenleri çarpıp 2'ye bölersem alan ABCD'yi bulurum. 12 ile 2 sadeleşecek 6. 18'de de 6'yı çarpacağız. 6 kere 8 48. 4 elde 6 kere 1 6, 4 elde 10 yapacak. Yani bu ABCD eşkenar dörtgeninin alanı 108 santimetre karedir. 8. soruya geldik. Bir deltoid sorusu. ABCD deltoidinde BC ile DC birbirine dik. AB ile AD birbirine eşit. AB ile AD birbirine eşit. O zaman bakın DC ile BC birbirine eşit olduğuna verilmiş zaten. BC CD 2 kök 2. Şu bilgi var bir de BD'ye K dersek AC 2K olacak mantığı. BD neresi? BD tamamı. O zaman sayıları bulalım. Ondan sonra yapalım. Bu arada deltoidin köşegenlerinin dik kesiştiğini biliyorum. Şimdi DBC üçgenine bakın. İkizkenar dik üçgen. Dolayısıyla şuradaki açıların 45'er derece olduğu söylenebilir. Hatta şuradaki açıların da 45'er derece olduğu söylenebilir. O zaman şuraya K diyelim. DKC üçgenine bakın. DKC üçgeni bir ikizkenar dik üçgen ve 90'ın karşısında 2 kök 2 var. Dolayısıyla DK ve KC uzunlukları ikişer birim olmalı. KB uzunluğu da doğal olarak 2 birim olacak. Yine buradaki 45-45-90 üçgeninden söylenebilir. Peki. Şimdi şu bilgiyi kullanalım. BD'yi artık biliyorum 4 birim olduğunu. BD eğer 4 birimse 2 kere 4'ten 8. AC uzunluğu da 8 birim çıkıyor. Ve 8'den 2 çıkarsanız AK uzunluğu 6 olduğunu söyleyebiliriz. Peki soruda sorulan şey nedir? AD uzunluğu soruluyor. Bakın AD uzunluğuna x diyelim. Burası 90 dereceydi bu arada. Elinizde bir dik üçgen var. Dik üçgenin dik kenarlarından biri 2 birim, diğeri 6 birim ve 90'ın karşısı soruluyor. Burada Pisagor yapılabilir. X kare eşittir. Hipotenüs eşittir. Dik kenarların kareleri toplamı 2'nin karesi artı 6'nın karesi olacak. X kare eşittir. 2'nin karesinden 4 gelecek. 6'nın karesinden 36 gelecek. X kare eşittir. 36 4 daha 40. O zaman x kök 40'tır. Ki kök 40'ta da 44 çarpı 10 olduğuna göre 2 kök 10 olarak bulunabilir. Ya da bir kısa yöntemimiz vardı. Eğer dik kenarlar biri diğerinin 3 katıysa o zaman hipotenüs uzunluğu küçük olanın kök 10 katıdır diyorduk. Buradan da AD uzunluğu 2 kök 10 olarak bulunabilirdi. 9. soruya geldik. 9. soru bir kare sorusu. Karenin kenarlarından biri verilmiş. Sorulan şey nedir? DCE üçgeninin, şu DCE üçgeninin alanı zaten kenarlarından biri belli aslında. Bu geniş açılı bir üçgen. C açısı bakın geniş. Geniş açılı üçgenlerde eğer siz tabanı CE olarak kabul ederseniz yükseklik üçgenin dışında olmalı. Yani bu alanı hesaplarken taban ve yüksekliğe ihtiyacım var ve yüksekliği de üçgenin dışında aramalıyım. Bir şey daha var. Eğer karenin bir kenarını biliyorsanız köşegen uzunluğunu da biliyorsunuz demektir. Ve şöyle yapacağım. D ile B'yi birleştireceğim ve karede köşegenler biliyorsunuz dik kesişiyor. Şuraya da K diyelim. Şimdi DK uzunluğu sizin DCE üçgeninizde tabanı 2 olarak seçiyorsanız 2'nin yüksekliği şurasıdır. DK uzunluğudur. Yani siz DK uzunluğunu bulduğunuz an tabanı da zaten 2 olarak biliyorsunuz. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yapıp alanı bulabilirsiniz. Şimdi peki karenin köşegenleri arasında nasıl bir ilişki var? Orada da bakın şu 1, 2, 3, 4 parça hepsi birbirine eşit. Ve buralarda 45 derecelik şöyle ikizkenar üçgenlerin, dik üçgenlerin çıktığını biliyorum. Dolayısıyla 90'ın karşısında 6 kök 2 varsa buraları da 6, 6 olacaktır. Yani bütün parçalar 6 birim olacaktır. Dolayısıyla taban eğer 2 ise yüksekliği de 6 çıktı. O zaman şöyle yapacağız. Alan DCE diyeceğiz. Taban çarpı yükseklik bölü 2. İkiler sadeleşecek. O zaman DCE üçgenin alanı 6 birim kare çıkacak. Evet, 10. ve son sorumuza geldik. Bir düzgün altıgen sorusu. ED uzunluğu 2 cm. Alan EDK. Alan EDK yani şu üçgenin alanını sormuşuz. Şimdi bu üçgenin alanını bulmak istiyorsanız bakın taban zaten 2. Bana yükseklik gerekiyor. Yükseklik birbirine paralel olan bu AB ile ED arasındaki mesafedir yükseklik. Yani K'dan bir dik indirdiğinizde ya da dik yukarı doğru çıkardığınızda ED'ye yükseklik olacak. Yükseklik aynı zamanda bakın D ile B'yi birleştirirseniz yükseklik aynı zamanda budur. Yani şöyle dik dersek. O zaman şöyle yapalım. DC uzunluğu 2, BC uzunluğu 2 çünkü bu bir düzgün altıgen. Aradaki açının 120 derece olduğunu biliyorum. Şuradaki açıların 30'ar derece olduğunu biliyorum. O zaman 30 30 120 üçgenine göre 30'un karşısında 2 varsa 120'nin karşısında onun kök 3 katı olacak. 2 kök 3 olacak. Yani sizin elinizdeki bu üçgenin şöyle yukarı doğru bir dik çekersek yüksekliğinin 2 kök 3 olduğunu söyleyebiliriz. Alan soruluyor. Diyeceğiz ki taban 2, ED uzunluğu yani. Yükseklik 2 kök 3. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yaptığınızda düzgün altıgenin içinde bulunan bu üçgen parçanın alanını bulmuş olacaksınız. İkiler sadeleşecek. O zaman şöyle alan diyelim. O zaman alan 2 kök 3 santimetre kare olacak. Tabi başka yöntemleri de var. Yani E ile A'yı birleştirip burada bir dikdörtgen oluşturup o dikdörtgenin sonradan yarım alanını bulmak gibi başka türlü yöntemler de var. Hatta şöyle bir kuralımız vardı. Altıgende şöyle birleştiğimiz zaman burası A kadar oluyordu. Burası 2A kadar oluyordu. Diğer yarısı da 3A kadar oluyordu ki bu yöntem dahi burada kullanılabilir. Birçok yöntem var ama en basit olan herhalde budur diyebiliriz. Umarım sınav gönlünüzdeki gibi geçmiştir. Kötü geçtiyse de yılmak yok. Çalışmaya devam edeceğiz. Eninde sonunda azami düzeyde bir başarı göstereceğiz. Herkese başarılar diliyorum.